Efendiler, Allahu Teala dünyayı yaratmıştır. Halaka semavati vel ard. Semavatı yani gökleri, ayı, güneşi, merihi, bütün gezegenleri, semavatı, gökleri ve yeryüzünü yaratan Allahu Teala'dır ve bunu bir hak üzerine yaratmıştır. Hakiki bir gaye için yaratmıştır. Dünyayı yarattığı gibi Cenab-ı Hak insanı da yaratmıştır. İnsanların içinde Müslümanı da yaratmıştır. Bu yaratılan varlıkların her birisinin hikmeti var, gayesi var, manası var, hakikati var, sureti var. Bunlar teker teker bilinecek. Cenab-ı Hak dünyayı ne için yaratmıştır? Dünya üzerinde insanı için yaratmıştır? Bunlara cevap vermek zorundayız. Yoksa insan bütün haysiyetini kaybedebilir. Biz dünya üzerine servet toplamaya, sermaye toplamaya, milyonun üzerine milyon ilave etmeye gelmedik. Eşya toplamaya gelmedik. Madde toplamaya gelmedik. Banka kasalarında paraları yığmaya gelmedik. Bunu anlamak lazım. Ehli İslam'ı kemiren bela bu. Ehli imanı öldüren dava bu. Bakıyorsun Müslüman her şeyi, dinini, imanını, akıbetini, ahiretini tamamen unutmuş, dünyasıyla meşgul oluyor. Aldığı arsaları konuşuyor, yaptığı apartmanları konuşuyor, falan daire şu kadar yüksek bir fiyat kazandı, falan yerdeki arsam şu kadar kıymetlendi, falan yerdeki arabam şöyle oldu, falan yerdeki filan şöyle oldu diye bir Müslüman aynen Yahudiler gibi, aynen Hristiyanlar gibi dinini, akıbetini, ahiretini bıraktı, dünyasına sarıldı ve şimdi de dünyası başına bela. Gayeyi unuttu Müslüman efendiler. Biz dünyaya eşya toplamaya gelmemiştik. Biz dünyaya Allah'ın rızasını toplamaya gelmiştik. Biz dünyaya Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselaya ümmet olmaya gelmiştik. Bakınız ne kadar değişiyor gaye. Esas hakikat bu. Ondan sonrakileri şekil ve taklitten ibarettir. Biz taklidin peşindeyiz, hakikatin değil. Mesele burayı kavramaktır. Dünya üzerinde tabii çocuklar olacak, tabii evleneceksin, çocukların olacak, mülkiyetin olacak, eşyan olacak. Neden? Bakalım karısına, çoluk çocuğuna, dünyasına, tezgahına, dergahına, eşyasına aldanıyor, Allah'ı ve ahireti ihmal ediyor. Bu imtihan için geldin sen aleme. Yeneceksin bütün bu hakikatin içinde, eşyanın, maddenin ve yaratılışın gayeleri üzerinde titiz davranacaksın. Düşünebiliyor musunuz efendiler? Bir gün ve izâ nüfiha fis-sûri, bir gün Sur-u İsrafil, Sur diye bir şey var hani Kur'an'ın haber verdiği. Bir an gelecek, yeryüzünde Sur-u İsrafil ötecek, canlı namına kimse kalmayacak. Yalnız ve yalnız yeryüzünde ve bütün kevn-i mekanın hakikati içinde canlı namına yalnız hayat sahibi, hayyün la yemut olan Allahu Teala'dan başka her şey vefat edecek. Azrail de ölecek.
Şeytan da ölecek. Hiçbir canlı namına bir şey kalmayacak. İkinci Sur-u İsrafil tecelli ettiği zaman birincisinde hiçbir canlı kalmayacak. İsrafil aleyhisselam bununla vazifeli olduğu için ikinci Sur-u İsrafil'e kadar kalacak ve ikinci surun tecellisinden sonra efendiler her bir canlı, her bir insan öldüğü yerden kalkarak mahşer meydanına kafileler haline gelmeye hazırlanacak. Ehl-i İslam'ın imanı budur. Her canlı öldüğü yerden kalkacak. وَاِذَا بُعْسِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ اِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. Ayet-i kerimelerinde her bir kabir açılacak, oradan bütün canlı insanlar mahşer meydanına sevk olunacak. Sen şimdi şuna inanıyor musun? Amenna ve saddakna inanıyorum. Peki sen buna inanıyorsun, bir gün kabirlerden kalkılacağına inanıyorsun da sabah, sabah ezanı, sabah namazı okunduğu, sabah ezanı okunduğu zaman öyleyse neden yatağından kalkıp da Allahu Ekber demiyorsun? Oraya inanan insan sabah namazını kaçıramaz. Sabah namazına kalkmaya mecburdur. Çünkü yataktan kalkış kıyamet sabahının kalkışına benziyor. Aynı manadır. Ve iman o kadar canlı temsil olacak ki, evet ne söylerlerse söylesinler, sabah namazı için ezan-ı Muhammedi ile beraber yatağından kalkamayan Müslüman, üzerine örttüğü yorganı kaldırıp atamayan Müslüman, nefsine ve şehvetine mağlup olan Müslüman, sabah namazına kalktığı gibi hanımını ve namazla mükellef olan çocuklarını aynen kendisi gibi namaza kaldırmayan Müslüman, elli kere Beytullah'a hacı olmak maksadıyla gitmiş olsa bile yemin ediyorum hakiki Müslüman değildir. Olamaz. Mahşere iman edenin böyle bir hali olamaz. Hakiki Müslümandan bahsediyorum. Şekil Müslümanından değil, taklidi Müslümandan değil, kendimden değil, ben de taklitçi bir Müslümanım. Ben de perişanım, ben de nefsime mahkumum, ben de şehvetime mağlubum. Beni örnek almayınız, siz yalnız Hazreti Muhammedül Emini ve onun ashabını örnek alınız. Bizim halimize bakıp da Müslümanlık budur demeyesiniz ha. Bizim halimize bakanlar İslam dininden vazgeçerler. Vazgeçerler. Faiz yiyen Müslüman olur mu? Bir Müslümanın karısı, kızı çırçıplak işte içindeki çamaşırın rengini ve çizgilerini göstere göstere kaldırımlarda dolaşmasına müsaade edilebilir mi? İmkanı var mı hakiki Müslüman için? Ne Müslümanlığı kardeş? Sakın bugünkü Müslümanlara bakıp da İslam dini hakkında hüküm vermeyesiniz. İmkanı yok. Sabah ezanıyla o iki veya üç kilo ağırlığındaki o yorganın üzerinden kaldıramıyor. Senin ve benim ve bugünkü Müslümanların imanları o kadar zayıflamış, o kadar zayıflamıştır ki o küçük veya hafif olan yorganı üzerimizden atamıyoruz. Ne imanı bu? Hakiki Müslüman olmadıkça hiçbir şeyin önüne geçilmeyeceğini bilmemiz lazım.
Kıldığımız namaz gözümüzü kulağımızı açmıyor. Öyleyse biz namazın hakikatini kılmıyoruz, şeklini kılıyoruz. Biz namazın hakikatini eda etmiyoruz, namazın şeklini, taklidini eda ediyoruz. Anlıyor muyuz? Mesela budur. Dünyaya mağlup olan Müslüman, çocuklarına mağlup olan Müslüman, apartmanına mağlup olan Müslüman, arabasına mağlup olan Müslüman, karısına, kızına mağlup olan Müslüman, hakiki Müslüman olamaz. Hakiki Müslüman. Mesele dinine dayandı mı, İslam dinini müdafaa makamına geldi mi, neme lazım diyor, Allah belasını versin diyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor. Yahu sana dokunmayan yılan bin sene yaşayabilir mi? Seni öbürünü sırayla yılan zehirliye zehirliye bütün memleketi mahveder. Bir yılansa işin içinde o yılanı öldürmek senin vazifendir. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın denir mi hiç? İmkanı var mı? Bu sözün mantıkla ne alakası var? Neme lazım diyor. Neme lazım diyorsun ama dünyalığın peşinde böyle konuşmuyorsun Müslüman. Dünyalığın peşinde böyle demiyorsun. Kapının önünde, apartmanın önünde Müslümanın bir arabası olsa, araba, otomobil, apartmanın önünde beyefendinin, hacı babanın kapısının önünde bir araba olsa, hasbelkader bir çocuk da gelip o aynanın, dikiz aynasını sökmeye çalışsa, kapısının kolunu sökmeye çalışsa, sen ha benim mülkiyetim altında olan arabanın kolunu söküyorsun öyle mi? Yaramaz oğlu yaramaz değil, o çocuğun kolunu parçalar, o çocuğun kolunu kırarsın. Canım neme lazım çocuk oynasın diyor musun hiç? Neme lazım diyor musun? Ve derhal sahip çıkıyorsun, o çocuğu dövüyorsun, atıyorsun, daha başa çıkamazsan emniyete, karakola haber veriyorsun, mahkemeye müracaat ediyorsun. Senin kapının önünde duran arabaya bu kadar kıymet veriyor ve benimdir diye neme lazım demiyorsun da Müslümanlık, Kur'an, iman, İslam senin malın değil mi? Neden bana neme lazım diyorsun? Niye sahip çıkmıyorsun? Hakiki Müslümanlık var mı? Bütün bunlara böyle yürekler acısı halimizi söylemek lazım. Hakikati ortaya koyuyoruz. Şundan veya bundan alınacakmış, kırılacakmış, küsecekmiş, darılacakmış, hiç aldırış etmiyorum. İşin hakikatini anlatmakla vazifeliyim ben. Ne Müslümanlığı bu? Neme lazım diyor. Senin elin kafiri, senin evladının kalbinden imanını söküp alıyor. Senin yavrunun kalbinden ahlakını söküp alıyor. Ama sen neme lazım Allah belasını versin diyorsun. Ama arabanın aynasını sökerken hemen sahip çıkıyorsun. Demek ki işin içinde aslıyla, hakikatiyle, taklidiyle, şekli arasında büyük bir manzara farkı var. Müslüman halini kontrol et. Müslüman durumunu teftiş et. Müslüman işin aslına gel. Müslüman dedikoduyu bırak. Müslüman parçalanmayı bırak. Müslüman Kur'an'a sarılmaya devam et. Başka çare kalmadı. Başka türlü zulümden kurtulunmaz. Başka türlü ölümden, elemden kurtulunmaz. Başka türlü baskılardan ve insanların vicdanlarına indirilen darbelerden kurtulunmaz. Başka türlü olmaz. İmanın hakikati.